Davet ediyorum. Hoş geldiniz Sayın Bakanım.
Vazgeçer miyiz senden?
Kıymetli misafirler, aydınlık yarınlarımızın mimarı sevgili gençler, dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali Teknofest'te sizlerle birlikte olmaktan büyük memnuniyet duyuyor. Yedi tepesinden yedi kıtaya selam veren medeniyetimizin göz bebeği Fatih'in şehri İstanbul'da her birinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Bugün Milli Teknoloji Hamlesi'nin er meydanı İstanbul Atatürk Havalimanı'nda büyük bir heyecan ve coşkuyla TEKNOFEST ateşini yeniden yakıyoruz. Kıymetli dostlar, dünya tarihinin belki de etkisi en yüksek kırılma dönemlerinden birine şahitlik ediyoruz. Güç dengeleri yeniden şekilleniyor. Küresel ağırlık merkezi yer değiştiriyor. İnsanlığa barış ve refah getireceği düşünülen ve kurallara dayalı olduğu varsayılan uluslararası düzen adalet üzerine bina edilmediği için her geçen gün daha fazla sorgulanıyor. Haklının güçlü olduğu bir düzen yerine güçlünün haklı sayıldığı bir anlayışın sarmaladığı dünyada gök kubbede masumların, mazlumların çığlıkları yankılanıyor. Tarih, insanlığın vicdanı, adaletin sesi, mahzunların hamisi Türk milletini yeniden çağırıyor. Cesaretini toplamış bu millet yeniden şahlanıyor. Bu uyanış nice ihanetin ağır yüküne rağmen ve nice engeli aşarak dirayetle gerçekleşti. Tarih boyunca taşıdığımız medeniyet sancağının gölgesinde insanlığı merhametle buluşturan milletimizin özgüvenini kırmak için yıllarca gizli açık ambargolara maruz bırakıldık. Fakat asla yılmadık, pes etmedik, yese kapılmadık. İman varsa imkan da vardır anlayışıyla sadece İstanbul'un surlarını değil, çağın sınırlarını da aşmayı bilen ecdadın torunları olarak niyet ettiğimiz her işte Allah'ın yardımıyla başaracağımıza inandık. Tarihe kazınan zaferlerimizden ilham alarak bugün aynı inançla, aynı azimle, aynı kararlılıkla yeni bir yolculuğa çıktık. Milli Teknoloji Hamlesi, Türk milletinin tarih sahnesinde yeniden varoluşunun, insanlığa adaletle öncülük etme iddiamızın nişanesidir. Milli Teknoloji Hamlesi, bize biçilen dar kalıpları paramparça eden bir özgüven devrimidir.
Milli Teknoloji Hamlesi Malazgirt'ten Çanakkale'ye tarihin her sayfasında destanlar yazan Türk milletinin bilim ve teknolojide zirveye yürüyüşünün adıdır. Bu muazzam yürüyüş cesareti ve kararlılığıyla bizlere ilham olan Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın vizyonuyla gerçekleşiyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yirmi üç yıla dünyanın gıptayla izlediği asırlık kazanımlar sığdırdık. Bölgesinde oyun kurucu, dünyada söz sahibi bir Türkiye'yi adım adım inşa ettik. Artık SİHA'lardan helikopterlere, kara ve deniz platformlarından hava savunma sistemlerine, beşinci nesil savaş uçaklarından yeni nesil mühimmatlara, geniş bir yelpazede yüksek teknoloji savunma sistemlerini tasarlayan, geliştiren, üreten ve dünyanın dört bir yanına ihraç eden bir Türkiye var. Sadece yedi yüz seksen bin kilometre karelik vatan toprağında değil, mavi vatanda, gök vatanda, uzayda, siber alanda egemenliğini tahkim eden sözü güçlü, gücü tesirli bir Türkiye var. Yerli ve milli otomobilini üreten bir Türkiye var. Gözlerini ufkun ötesine diken, insanlı uzay misyonları gerçekleştiren, uydularını, uzay araçlarını kendi imkanlarıyla geliştiren bir Türkiye var. Nükleer enerjiden yapay zekaya, biyoteknolojiden dijital teknolojilere, mobiliteden ileri imalata, teknolojinin pek çok sahasında yeniliklerin öncüsü olma vizyonuyla ilerleyen bir Türkiye var. Milletimizi özgüveniyle yeniden buluşturan tüm bu kazanımlar Türkiye yüzyılında bilim ve teknolojinin öncüsü, adalet ve merhametin bayraktarı bir Türkiye'nin işaretidir. Türk gençliği kazanımlarımızı daha da ileriye taşıyacak iddia ve iradeye sahiptir. Bizlere düşen yapamazsın, başaramazsın diyenleri aldırmayan, cesaretle yola koyulan gençliğin önündeki engelleri tek tek kaldırmaktır. İşte bu anlayışla iki bin on sekizden bu yana Teknofestler gerçekleştiriyoruz. Geçtiğimiz yıllarda İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Samsun'da, Gaziantep'te, Bakü'de milyonlarca gencimizle buluştuk. Bu yıl Mayıs ayında Milli Teknoloji Hamlesi rüzgarını Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Lefkoşa'da estirdik. Kıbrıs Türk halkıyla birlikte tarihle, bilimle ve teknolojiyle yoğrulmuş muazzam bir coşku yaşadık.
Teknofest Mavi Vatan'la denizlere taşıdık heyecanımızı. Her Teknofest'te umutlarımızı kat kat büyüten yeni rekorlar kırdık. Biyoteknolojiden yapay zekada, yapay zekaya, engelsiz yaşamdan akıllı ulaşıma, eğitimden tarıma, çevre ve enerjiden çip tasarımına, blok zincirden drone yarışmalarına pek çok alanda hayallerini projelere dönüştüren gençlerimiz gelecek adına umutlarımızı yükseltti. Sevgili genç kardeşlerim, bugün kendini dokunulmaz zanneden, her şeye muktedir görenlerin kibri sizi asla aldatmasın. Zulümde sınır tanımayan, kundaktaki bebekleri öldüren, hastaneleri, okulları, ibadethaneleri yok eden barbarların azgınlığı sizi asla yıldırmasın. Soykırıma seyirci kalan sözde güçler, işlemeyen küresel müesseseler, adaletin, hakkaniyetin günden güne yok olduğu köhnemiş dünya düzeni sizi asla yolunuzdan caydırmasın. Yarınları inşa edecek en büyük güç Allah'ın izniyle sizlersiniz, Teknofest kuşağıdır. Milli teknoloji hamlesinin öncüleri olarak Türk milletinin adını tarih sayfalarına altın harflerle bir kez daha yazacak olan sizlersiniz. Sizler medeniyetimizin yeni çağdaki öncüleri, bu toprakların yeni kahramanlarısınız. Sizler yirmi bir yaşında şehri İstanbul'u fetheden Sultan Fatih'in, Sina çölünü aşıp geçen Sultan Selim'in, hükümdarlara taç giydiren Hakanlar Hakanı Sultan Süleyman'ın torunlarısınız. Sizler nefretin değil sevginin, kavganın değil muhabbetin, ayrışmanın değil birliğin, yalanın değil hakikatin, aymazlığın değil ferasetin, hoyratlığın değil nezaketin, çirkinliğin değil zerafetin sahiplerisiniz. Büyük ve güçlü Türkiye'nin sancağını Türkiye yüzyılında ufkun zirvesine taşıyacağınıza yürekten inanıyoruz. Size güveniyoruz. Hani diyor ya üstad, zaman bendedir, mekan bana emanet. Kim var diye soranlar, ben buradayım ilelebet. Canla canı ola, can verdik yolunda, kırdım zincirimi, hoş geldin ey hürriyet. Duysun, tüm dünya duysun şimdi. Yeter artık diyen masumların sesini. Bitsin bu esaret, bu zillet. Haydi ayağa kalk, bitsin bu hasret. Surda bir gedik açtık, mukaddes mi mukaddes? Ey kahpe rüzgar, artık ne yandan eserseniz.
Bayraktar T B iki işte Sur'da açtığımız o gediktir. T C G Anadolu Sur'da açtığımız o gediktir. Hürkuş, Hürjet, Kaan, Kızıl Elma Sur'da açtığımız gediklerdir. Atmaca, Tayfun, Gökdoğan, Bozdoğan Sur'da açtığımız gediklerdir. Gökyüzüne yükselen roketleriniz, ürettiğiniz robotlarınız, yapay zeka projeleriniz Sur'da açtığımız gediklerdir. Hamdolsun bir değil bin gedik açtık surlarda. Sizlerin gayretleri, alın ve akıl teriyle insanlığın hapsedilmek istendiği surlarda daha nice gedikler açacağız. Ülkemizi Türkiye yüzyılının ufkuna hep birlikte taşıyacağız. Bizler Teknofestlerle, deneyaplarla, bilim merkezlerimizle, bilim şenliklerimizle, sektör kampüste programıyla, Milli Teknoloji Akademimizle, Milli Teknoloji Atölyelerimizle her daim gençlerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Teknoparklarla, Teknofest'te ev sahipliği yapan Atatürk Havalimanı'nda yükselen dünyanın en büyük girişimcilik merkezi Terminal İstanbul gibi projelerle Ar-Ge ve yenilik yolunda gerekli altyapıyı inşa edeceğiz. Sözlerime son verirken TEKNOFEST kuşağını her daim en güçlü şekilde himaye eden Cumhurbaşkanımız, tam bağımsız Türkiye'nin lideri Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımı sunuyorum. Bu muhteşem Teknofest'in bir kez daha İstanbul'da gerçekleşmesine büyük emek veren Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı Başkanımız Sayın Selçuk Bayraktar'a ve tüm TEKNOFEST gönüllülerine, tüm paydaşlarımıza, çalışma arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Teknofest'in milletimize ve insanlığa hayırlı olmasını diliyor. Sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.
Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mehmet Fatih Kacır'a çok teşekkür ediyorum. Sayın Bakanım, sizleri sahnede misafir etmeye devam edeceğiz. Heyecanla beklediğimiz açılış törenimiz gerçekleşecek. Bir kez daha çok güçlü alkışlarınızla T üç Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı ve TEKNOFEST Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Selçuk Bayraktar'ı sahneye davet ediyorum. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanımız Profesör Doktor Sayın Haluk Görgün'ü sahneye davet ediyorum. Ve ilk günden bu yana bizleri yalnız bırakmayan paydaş ve sponsor kurum yöneticilerimizi de alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Göklerde kızıl elma, Anadolu sularda, çok çıktı yollara.
Şimdi de sende
TEKNOFEST iki bin yirmi beş İstanbul'da bir kez daha Atatürk Havalimanı'nda sizlerle birlikteyiz. İstanbul daha ilk günden, ilk saatlerden bizleri çok büyük bir coşkuyla karşıladı. Şimdi bayrakları bir kez daha gökyüzünde görelim ve beş gün sürecek bu coşkuyu tüm İstanbul'da, tüm Türkiye'de yankılanacak bu coşkuyu hep birlikte yaşayalım. Fotoğraf makinelerini görüyorum sahnenin hemen önünde. Şöyle hep birlikte telefonları bir görelim. Elleri havaya kaldıralım, bayrakları havaya kaldıralım.
Elleri havada görelim büyük açılış öncesinde. Birazdan hep birlikte geriye doğru saymaya başlayacağız. Ve TEKNOFEST iki bin yirmi beş İstanbul büyük heyecan resmi olarak başlamış olacak.
İşte üreten, çalışan gençliğimiz, işte geleceğimiz, işte TEKNOFEST kuşağı. Binlerce kişiyle başladığımız bu yolda sizlerin sayesinde, tüm bu gördüğünüz isimler sayesinde, paydaş kurumlarımız, sponsorlarımız sayesinde bugünlere geldik. Şimdi çok güçlü alkışlar.
Geriye saymaya başlayalım mı? Yavaş yavaş. Hazır mıyız? Onlar. Tüm paydaşlarımız da artık sahnede yerlerini aldılar. Geri sayım başlıyor. on, hep birlikte. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
TEKNOFEST İstanbul iki bin yirmi beş. Tüm İstanbul'a ve tüm Türkiye'ye hayırlı uğurlu olsun. Beş gün boyunca tüm Türkiye'de TEKNOFEST heyecanı yaşanacak. Emeği geçenlere bir kez daha çok teşekkür ediyoruz. İstanbul, çok güçlü bir alkış istiyorum sizden. Daha ilk gün, ilk saatlerde bizleri yalnız bırakmadınız. Beş gün boyunca İstanbul'un dört bir yanında doya doya TEKNOFEST heyecanını yaşayacağız. İşte TEKNOFEST gençliği, işte TEKNOFEST kuşağı. Hep birlikte milyonların kalbi TEKNOFEST İstanbul'da atacak.
Geliyor işte tam bağımsız Türkiye.
TEKNOFEST İstanbul iki bin yirmi beşin açılış törenini gerçekleştirdik.